Arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız Rabbime hamdolsun. Arkadaşlar bugün ben ne yapıyorum? Koko kurabiye yapıyorum arkadaşlar. Kahvenin yanına böyle misafiriniz acil geldi mi? Çok güzel arkadaşlar, çok enfes bir şey oluyor. Şimdi malzemeyi tanıtıyorum arkadaşlar. üç adet yumurtanın e, beyazı arkadaşlar. bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı gül suyu, bir e, kutu e, çilekli gofret, bir tane vanilya, bir paket sade çikolata, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yüz gram Hindistan cevizi. Şimdi buyurun yapılışına başlayalım arkadaşlar. Şöyle uygun bir kap alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın inşallah. Şimdi bunu iyice şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle az az şekeri erittikçe ötekini ekleyeceğiz. Evet, şeker eridikçe ekliyoruz. Evet. Evet, şeker işlemimiz bitti. Evet arkadaşlar, bakın boza kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Çünkü şey erimesi lazım. Şimdi vanilyasını. Şimdi bir yemek kaşığı gül suyu. Ben bunu ölçmüyorum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı olmuştur. Şimdi onları da çırptıktan sonra Hindistan cevizini ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şey de yemesin diye bir miktar da tuz. Şimdi Hindistan cevizini eklemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi elim temiz. Şimdi çırpıcıyı çıkardık. Yumurtanın büyüklüğüne göre de değişebilir oranı. Çünkü yumurta büyükse oran büyük oluyor.
Şöyle elinizle sıktığınız zaman az daha koyacağız. Çünkü yumurtalarım ufaktı arkadaşlar. üç yüz gram, normalde üç yüz gramla yapıyordum ama yumurta fark gösterebiliyor. Evet, bu yeterli geldi. Orada da bir su bardağı falan kaldı. O da işte yumurtanın dediğim gibi farklılık gösteriyor. Evet arkadaşlar, böyle bir aparat alıyoruz. Böyle plastik, ben bunlarda kek yapıyordum. Böyle bir aparat kullanıyoruz. İyice içine dolduruyoruz, böyle bastırıyoruz bir kaşık yardımıyla. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın böyle çeviriyoruz. Bakın şöyle. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bunları bütün böyle iyice bastırıyoruz ama. Sonra bunu arkadaşlar on beş dakika kızarana kadar fırına veriyoruz. yüz seksen derecede on beş dakika yeterli. Ondan sonra üzerine çikolatasını eriteceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bunu fırına verdikten sonra çikolata işlemine başlayacağım. Şöyle iyice bastırıyoruz ama. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Böyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, üçer yemek kaşığı koyuyoruz. Böyle bir aparat kullandım. Böyle farklı bir aparatınız varsa onunla da olur. Ama bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü böyle koyuyorum ya. Şöyle bastırıyorum. Bakın. Bakın ne kadar güzel oluyor. Böyle olursa çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bunu pişme işlemine geçiyoruz. Üzeri tereyağını ve çikolatasını yap yapacağım. Arkadaşlar alt üst farlarını açtım. yüz altmış derece. Şimdi bunu on beş dakika e, pişireceğiz. Ben çikolata işlemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çikolatasını ve tereyağını koyuyoruz. Bunları çok az açıyoruz altını. Şöyle. Şöyle hafiften şu Erimeye bırakıyoruz arkadaşlar bunları. Bunlar eriyecek, üzerine yapacağız hep beraber. Bunlar da fırında pişiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi rondoyu alıyoruz. Şimdi şöyle gofretlerimizi parçalıyoruz. Ceviz de kullanabilirsiniz elinizde gofret yoksa. Fındık ne varsa, ama ben gofreti çok yakıştırdığım için o yüzden böyle kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet, bu da böyle. Üç. Evet. Bu işlemimiz de bitti arkadaşlar. Bakın. Şöyle şimdi bunu da üzerine güzel dekor olarak kullanacağım ve çok yakışıyor. Evet, şimdi çikolata işlemimize bakıyoruz. Çikolatamız burada eriyor. Evet arkadaşlar, piştiler. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra sosunu yap, üzerine koyacağız. Çikolatasını sürüyoruz. Şöyle servis tabağına alıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle diziyoruz. Bütün hepsini aynı işlem yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Koko kurabiye yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok enfes, çok güzel oluyor kahvenin yanına. Gerçekten çok güzel oluyor ikramlık. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Bana abone olmayı, bana like atmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi en güzel yere Rabbime emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.